Ben böyle söyledim ya, reklam süreniz çok az, 60'ar dakika yapsanız ya diyor. Özgür sesi dinlemek için o reklamlara ihtiyacımız var. Ve bakalım kimler? Dursun, Kemal Özgür. Evet, irtica hortladı mı diye bir soru gündeme getirmiş. İsmail Bey kaç gündür yazıyorum diyen Mustafa Yaraşlıoğlu, okumuyorsun diyor. Hep taşeron, hep maden işçileri gündemde. Mevsimlik orman işçileri de sizleri izliyor. Günaydın. Şimdi ben sizleri bir milletvekiline götüreceğim. CHP milletvekili. Fakat gerçekten dikkat çekici bir profil. Nerede bir mağdur, nerede bir ezilen var, onların yanına gidiyor. Fakat bu defaki görüntüler gerçekten çok çarpıcı.
Arabasına çarpan polise çok kızdı, peşinden koştu. Zırhlı araca tutunarak yüzlerce metre ilerledi. Bunu yapan bir milletvekili. CHP İstanbul Milletvekili Mahmut Tanal Şanlıurfa'nın Suruç kentine incelemelere gitti. Kentte arabasıyla dolaşırken polise ait zırhlı bir araç Tanal'ın arabasına çarptı. Ama durmadı. Milletvekili çok kızdı, aracından indi, polis aracının peşinden koşmaya başladı. Milletvekili Tanal polisi bir türlü durduramadı. Çareyi zırhlı araca tutunmakta buldu. Bu şekilde de yüzlerce metre ilerledi. Tam o esnada zırhlı araç bir başka arabaya çarptı. Olay sonrası CHP'li Tanal karakola gitti. O polis memurundan şikayetçi oldu.